Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli gönüldaşlarım ve dahi kardeşlerim, nasılsınız bakalım? İyi misiniz? Allah Azze ve Celle iyilik, güzellik ihsan eylesin. Böyle e, değişik konuları, farklı konuları sizlerle paylaşmak e, ve sizlerin de bunlara beğenisini ortaya koymak beni sevindiriyor değerli gönüldaşlarım. Hayatın her alanına, hayatın her güzelliğine ne yapıyorsun? Dokunmuş oluyorsun. Değerli gönüldaşlarım, kırık kalplere dokunmak kadar güzel bir şey yoktur. Değerli gönüldaşlarım, bir insanın bir hacetini, yani bir sıkıntısını gidermek kadar güzel bir şey yoktur hayatın içerisinde. Bizim bir arkadaşımız vardı. Demişti ki bana, ya hocam ben hayatımın içerisinde bir insanın bir sıkıntısını giderdiğim zaman aldığım zevki başka hiçbir şeyden almıyorum demişti bana. Aynen böyle söylemişti, demişti bana. Bununla birlikte değerli gönüldaşlarım, hayata insanın bir sıfır galip başlayabilmesi için muhakkak sevecen olması gerekir. Merhametli olması gerekir. Niye? Merhamet et ki merhamet olunasın düsturundan hareketle mottomuz bu. Merhamet et ki merhamet olunasın mottosuyla hareket eden herkes kazançlı olur diyelim. Haydi bakalım bugünkü vaaz-ı nasihatımıza birilerinin deyimiyle veya sohbetimize veya muhabbetimize başlayalım bakalım. Geçen bir soru sormuştum sizlere. Müyesser ne demektir? Müyesser. Hani diyoruz ya, Allah'ım bizlere iyilik, güzellik ihsan eyle. Allah'ım bizlerin yar ve yardımcısı ol. Allah'ım hayırlısıyla şu işi yapabilmeyi nasip ve müyesser eyle diyoruz. Siz zeki insanlarsınız ya. Hemen anlamışsınızdır zaten. Zeki insanlara bir şey anlatmak kadar güzel bir şey yok. Çünkü çok hızlı anlıyorlar. Sizler zeki insanlarsınız. Çünkü ibadet eden insanlar gerçekten bakın, ibadet eden, bir Allah'a inanan ve o Allah'a inandığı Allah'a ibadet taatını ortaya koyan herkeste bir zekilik oluyor. Allah Azze ve Celle veriyor bunu. Beynini açıyor. I Q'sunu yükseltiyor. Sıradan I Q'ler diyelim yetmiş, seksen, doksan iken onunki yüz yirmi, yüz otuz oluyor ve anlıyor. Müyesser kolaylıkla demektir değerli gönüldaşlarım. Nasip ve müyesser yani Allah'ım kolaylıkla, zorlukla değil, kolaylıkla böyle hızlıca hemen, hani deriz ya, ya arkadaş bir telefon alacaktım hemen aldım ya, hiç beklemiyordum. Bunun gibi değerli gönüldaşlar. Uçakta Umre'ye gidiyoruz. Ben bu arada yirmi kere Umre'ye gitmiş bir adamım. Kafile başkanlığı yaptığım için çok gidip geldim. Rabbim nasip etti. Bizlere o yolda yürümek nasip oldu diyelim. Rabbim bütün umrelerimizi hep birlikte, bütün umrelerimizi ve haclarımızı kabul eylesin. Bir kere de hacca gittim ben. Neyse, Haccül Ekber oldu bu arada. Onu da söyleyeyim yani. Allah Azze ve Celle beni çok seviyor. iki bin on dörtte hacca gittim. O da Haccül Ekber oldu.
Hamdolsun. Her zaman olmuyor. on beş yılda bir, on üç yılda bir denk geliyormuş o. O da bize denk geldi. Değerli gönüldaşlarım, Umre'ye gidiyoruz. Uçaktayız. Yanımda bir delikanlı oturuyor. Çok böyle yaşı genç daha, yirmi yirmi beş yaşlarında. Benim evladım yerinde yani. Böyle bir şeyler okuyor falan. Böyle e, heyecanlı heyecanlı bir şeyler okuyor. Bir şeyler söylüyor. Böyle heyecanlı heyecanlı. Hostes geldi. Ne yersin diyor. O hala daha bir şeyler söylüyor. Dürtükledim. Delikanlı dedim, bu kadar heyecanlı olmana gerek yok. Sıkıntı yapma. Nasibimiz varsa zaten uçak bizi götürecek oraya. Dert tasa yapma. Sen söyle, ne yiyeceksin? Chicken menü mü yiyeceksin? Yani onlar diyor hani ya tavuk e, ya da işte et, neyse artık soruyorlar ya hani ya. Ne yiyeceksin onu söyle dedim. İşte neyse yani et veya tavuk. Çocuk böyle bir, ben söyleyeyim, bir irkildi. Dedi ben bir şey yemiyorum. Yahu dedim ye ha, daha uzun yol. Üç buçuk saat uçaklık uçak yolculuğu var. Ondan sonra Cidde'ye ineceğiz. Daha ondan sonra iki saatlik bir otobüs yolculuğu var. Mekke'ye gideceğiz. Ondan sonra gene bir şey yemeden doğru, çünkü vakit uymayacak. Doğru nereye gideceğiz? İhramlıyız da. Tavafımızı, sayımızı yapacağız. Gece gidiyoruz çünkü. Daha yatsı namazı yeni okunmuş. Saat daha dokuz on yani. Sabah namazına kadar bir şey yiyemezsin. Sabah kahvaltısına kadar bir şey yani aşağı yukarı on iki on üç saat bir şey yiyemezsin. on beş saat hatta yirmi saat yiyemezsin dedim. Neyse aldık ona da. Ee, çocuk bu arada böyle bir şeyler söylemeye devam ediyor. Çocuğa dedim ki ya senin derdin ne? Bir söyle bakayım bana. Uçakta yemeğimizi yedik işte. E, zaman geçsin diye konuşuyorum ben ona. Derdin ne dedim. Bir şey var bu çocukta ama ne? Söylemedi. Mekke'ye gittik. E, indik işte uçaktan. Cidde'den Mekke'ye geçtik. Otel. İşte bunların umrelerini falan hep beraber umreleri yaptık. Bitti. Sabah namazımızı kıldık. Ondan sonra döndük otele. Sabah kahvaltısı için çıktım yukarıya, bir duş aldım. Elbiselerimi giyindim. Aşağı indim. Yemekhaneye aldım. Baktım o çocuk da geldi. Yanıma oturdu. Tabii beni tanımıyor o çocuk. Hayatının ilk başka bir grupla gelmiş. Daha sonra bizimle beraber umresini falan yaptı. Grubunu kaybetmiş falan. Neyse aynı otelde oturuyoruz. Oturdu benden beraber. Yanımda da birkaç tane umrecim var. Konuşuyoruz böyle işte nasılsın, iyi misin falan. Tanışıyoruz. Vatandaşlar, herkesle tanışmıyoruz. Ya hocam dedi, ben sana bir şey söyleyeceğim. Hayırdır dedim. Hocam dedi, benim bir hacetim var. Bu hacetim için bu umreye geldim dedi. Nedir dedim, hayırdır? Hacetin nedir? Hocam dedi, ben bir kızı çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Bu kızla da evlenmek istiyorum. Bu kızı, bu kıza sırılsıklam aşığım hocam dedi. Böyle baktım dökülmeye başladı. Hocam ben o kızı almasam hayatım perişan olur. Bu kadar seviyorum. Bu kızı hayatımın en önemli noktasına koydum. O kızın da bende gönlü var ama ailesi vermiyor. Yani ailesi beni hakir görüyor, küçük görüyor, fakir görüyor, vermiyor bana. Kızla ben tanıştım, konuştum, ona söyledim, o da bana söyledi işte. Yani kız demiş ki olur, olabilir demiş daha doğrusu. Ama bu çocuk sırılsıklam aşık, olabilir falan değil, olacak diyor yani bu halde. E dedim peki kız seni istiyor mu? Ya dedi ben görüştüm. Dedi eğer babam verirse olur dedi diyor bana. E peki sana niye vermiyorlar? Ya işte biz bizi kendilerine uygun görmüyorlar. Yani biz onlar biraz zengin, biraz böyle e, Şanlı şöhretli bir aile. Biz sıradan bir aileyiz. Vesaire şu bu. E ne istiyorsun peki dedim. Hacetin ne senin? Derdin ne? Ben bu kızla hayatımı birleştirmek istiyorum. Evlenmek istiyorum. Peki dedim yani bu hacetini evden de yapabilirdin. Umre'ye niye geldin sen? Ya hocam bizim oradaki işte bir arkadaş dedi ki bir hoca efendi dedi ki gidin oraya e, Kabe'de yapılan dua kabuldür. İlk Kabe'yi gördüğün zaman yapılan dua kabuldür dedi. Ayrıca dedi ki Fatiha, Ayetel Kürsi ve İnşirah surelerini oku, bolca oku. Sevabını da Abdülkadir Geylani, Gavsul Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin ruhuna hediye et. Sonra biraz yürü, bir on on beş adım yürü. Ya Seyyidü Abdülkadir Geylani de. Arkasından Allah'ım ben hayırlısıyla filanca kızla, filanca kulunla evlenmek istiyorum, nasip eyle de diye böyle söyledi bana. Ben de onun için bunları yapmak için geldim dedi. E, doğrudur dedim, ne diyeyim. Değerli gönüldaşlarım, bu çocuğa dedim ki bak kardeşim benim, bir insanın hacetini Allah Azze ve Celle evinde de etse, hacetini ortaya koysa duyar. Mekke'de de duyar, Medine'de de duyar, işte Mescid-i Aksa'da da duyar, evinde de duyar, İstanbul'da da duyar, İzmir'de de duyar, Ankara'da da duyar, her yerde duyar. Maraş'ta da duyar. Allah Azze ve Celle her şeyi duyandır, bilendir, görendir, işitendir. Sakladıklarımız dahi ona ayandır dedim. Sonra ben sana dedim bir yol öğreteyim. Sen bunu, bu bak madem Mekke'ye geldin, şu güzel günlerini şurada bir, birkaç gün beraber kalacağız. Bunları bu şekilde yaparsan Allah'ın izniyle hacetin yerine gelir dedim. Ne yapacağım dedi. Her namazda, her her gün, her gün kırk bir tane Fatiha suresi. Ne bu? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim velezzâllin. Amin. kırk bir tane bunu okuyacaksın her gün. Ayrıca her gün Ayetel Kürsi. kırk bir tane Ayetel Kürsi. Nedir o? Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum. Ve la yuhidûne bi şeyin min ilmihi illa bimâ şâ. Ve sa'a kürsiyühü's semavati vel arda ve la ye'uduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. kırk bir tane bunu okuyacaksın. Ayrıca kırk bir tane de İnşirah suresi. Nedir bu? Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak. Ellezî enqaza zahrak ve rafa'na leke zikrak. Fe inne ma'al usri yusra, inne ma'al usri yusra. Fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Bunu on dört gün boyunca devam et. Kaç günlüğüne geldim, geldin Umre'ye dedim? on dört günlüğüne geldim. Tamam, çok güzel. Burada kaldığın sürece bunlardan kırk birer tane okuyacaksın. Ve ayrıca her gün bir tane de Yasin okuyacaksın. Büyüklerimiz, meşayihlerimiz, işte Abdülkadir Gavsul Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri gibi, İmam Gazali Hazretleri gibi, işte Mevlana Bağdadi Hazretleri gibi daha birçok evliyalarımız var. Bunların da ruhuna bağışlayacaksın bu Yasin-i Şerif'i.
Ve her günde akşam namazı ile yatsı namazı arasında, akşam namazı ile yatsı namazı arasında ne yapacaksın? Akşam namazını kıldıktan sonra yatsı namazına kadarki olan bölümde duanı edeceksin. Hacetini bizatihi Allah Azze ve Celle'ye arz edeceksin. Bir şey araya bir şey koymana gerek yok. Bizatihi Allah Azze ve Celle'ye arz edeceksin dedim. Ve nitekim bu çocuk, dikkat ettim. O Mekke'de kaldığımız süre içerisinde, Medine'de görmedim ben onu. Mekke'de kaldığımız süre içerisinde aynen bu dediğim şekliyle yaptı. Neydi değerli gönül, gönüldaşlarım? Bu çocuk bir kıza sırılsıklama aşık olmuş. Bununla evlenmek istiyor. Kızın da gönlü varmış ama ailesi vermiyormuş. Haceti bu. Ben de dedim ki bak ne dedim? kırk bir tane Fatiha suresi, kırk bir tane Ayetel Kürsi, kırk bir tane İnşirah suresi on dört gün boyunca okuyacaksın dedim. Ayrıca bir tane de Yasin okuyacaksın. Onu da meşayihlarımız dediğimiz, şeyhler dediğimiz, büyük insanlar dediğimiz insanların ruhuna bağışlayacaksın ve Allah Azze ve Celle'ye ne yapacaksın? Hacetini ortaya koyacaksın dedim. Biz döndük Umre'den. O da dönmüştür. Sonra sosyal medyadan bir gün bir mesaj geldi bana. Hocam dedi, düğünümüze sizi davet ediyoruz, gelir misiniz? La bu kim dedim ya? Bana düğün yani davetiyesi göndermiş sosyal medyadan. Tanımıyorum. Ben unutmuşum gitmiş. Çocuk neyse dedim, e, nereden tanışıyoruz falan. Ya hocam dedi. Neyse telefonumu verdim, beni aradı. Hocam dedi senden Allah razı olsun. Sen ne kadar büyük bir insansın. Haşa dedim, bende bir şey yok. Haşa. Hocam dedi işte sen bana bunu anlatmıştın ya işte. Heh. O on dört gün Medine, Mekke ve Medine'de kaldım. on dört gün boyunca bunu yaptım. Döndüm buraya. Buraya döndükten sonra yeniden dönmüş evine. Döndükten sonra e, aradan bir zaman geçtikten sonra gittik, kızı istedik. Ailesi bize verdi. Sonra dedi şu anda da evleneceğiz. Hocam senden Allah razı olsun. Hacetimizi öyle güzel aktardık ki Allah Azze ve Celle bu hacetimizi kabul etti. Hamdolsun dedi. Değerli gönüldaşlarım, sizin de bir hacetiniz varsa kabul olmasını istiyorsanız bu tertip üzere yapabilirsiniz. Allah'ın izniyle kabul olanlardan olur ümidiyle size de aktarmış olduk. Allah'a emanet olun.